Açıkçası Müslüman toplumlar için Arapçanın ehemmiyeti saymakla bitmez. Ee, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda İmam Hatiplik görevimi icra ederken e, bir hadiseyle karşılaşmıştım. Onu sizlere aktarmak isterim. E, kendimce imam arkadaşlarla, vazifeli arkadaşlarla, müezzin arkadaşlarla Arapça dersleri yapardık. Bir araya gelirdik. Arapçanın ehemmiyeti hakkında konuşur, tartışırdık. E, bazen arkadaşlarımızın gözünün yaşardığına şahit olurduk. Bir tane arkadaşımız Hafızul Kur'an olan ve tecrübeli İmam Hatiplerden bir tanesi bir gün bir hatıra anlattı bizlere. Dedi ki hocam ben e, zannedersem Antalya'nın Alanya ilçesinde, sahil bölgesinde bir camide görevliydim. Bir gün bir rehber eşliğinde bir turist kafilesi geldi camime. Ben de camideydim diyor. E, rehber vasıtasıyla e, kutsal kitabınızdan bir pasaj okur musunuz diye bir şey söylediler. Tabii ki bizim aşırı okumamızı istediler diyor. Ben de tabii heyecanlandım, hoşuma gitti. Bir turist kafilesi gelmiş. Benim Aşr-ı Şerif okumamı istiyor. Aşr-ı Şerif'i şevkle okudum diyor. E, bitirdim Aşr-ı Şerif'i ve turist kafileden e, şöyle bir talep daha geldi. Rehber vasıtasıyla bana aktardılar. Acaba okuduğunuz pasajda e, Allah ne buyuruyor? Yani pasajın mesajı nedir? Onların ifadesiyle Aşr-ı Şerif'in anlamını sordu. Yani o anda diyor e, tabir caizse soğuk terler akıtmaya başladım. Çünkü yanında bir meali şerif de yoktu diyor. Okuduğum Aşr-ı Şerif'in anlamını okuyabileceğim bir meali şerif yanımda bulamadım diyor. Ve geçiştirme bir cevap vermek zorunda kaldım turist kafilesine. İnşallah bir dahaki geldiğinizde gibi bir yuvarlak cevap vermek zorunda kaldım diyor. Ve hocam inanın tabir caizse yerin dibine girdim diyor. O kadar üzüldüm ki diyor. Belki Müslüman olmayan bir topluluk gelmiş, Allah'ın kelamını, anlamını bizlere soruyor ve biz bunun anlamını aktaramıyoruz. Yani malumunuz ki bu hadise tabii bizi de çok derinden üzmüştü. Arapçanın ehemmiyeti adına çok e, güzel bir örnek sayılabilir bu belki.